Ne yapıyorsun orada?
Buldum bak, iki tane bir yerde var.
Aa.
İşte.
Aa, çok güzel.
Nasıl olmuş böyle? Taşın altından çıkmış.
Daha çıkamamış yani taşın altından.
Evet. Gelmiyor ya. Ha.
Oo, çok da güzelmiş. Çok da güzel kökü var. Neyse.
Sen al.
Evet.
Bu yarısı kaldı orada.
Aynen. Alabilirsen alırsın. Bak ben de yukarıda bunu buldum.
Güzel.
Hakikaten orada şey kaldı yani. Büyük bir kısmı.
Kaldı.
Yani çıkabilseymiş. Bayağı.
Bayağı büyük olacak.
Aynen.